Bu sırada ben Bay Migeni'nin kızı Frederica'ya aşık olmuştum. on altı yaşındaydı. Güzeller güzeli bir kızdı ve kendime engel olamıyordum. Ne zaman aileleriyle yemek yemeye gitsem, bir işe gitmek için Bay Migeni'yi beklesem ya da paramı almaya gitsem, Bay Migeni paramı insanların önünde vermeyi tercih ederdi. Onun da orada olacağını umuyordum. Flörtleşmenin bu kadar sık ve yoğun yapıldığı bu ülkede cinsel deneyimsizliğim bana bir yük olmuştu. Kendimi küçük ve değersiz hissediyordum. Frederica'nın tavırlarından, ailesinin koruyucu davranışlarına rağmen bu konuda benden daha tecrübeli olduğunu anlıyordum. Ona gizlice hayranlık duyduğumu bildiğinden ve ilgilenmediğinden emindim. Ama aramızda büyük olan oymuş gibi arada sırada beni bir gülümseme ya da bir iltifatla ödüllendiriyordu. Kulağa komik geldiğinden eminim ama Frederica'ya derinden aşık olmuştum ve aylarca bana hiç ilgi göstermemesinin yol açtığı acı dayanılmaz bir seviyeye ulaşmıştı. Yazmayı bilsem bir şiir ya da şarkı yazardım. Bir şekilde canlandırıcı bir etkisi vardı. Eminim Bay Migeni ve Marjorie de durumun farkındaydı ve arkamdan eğleniyorlardı. Acımın yoğunluğunu dindirmek için birinin yardımına ihtiyacım vardı. Frederica'nın da yardım etmeye niyeti olmadığı için acım vücudumda bir çatlak bulup dışarı sızıyordu. Bunun gerçek bir şey olduğundan emindim. Hakiki bir acıydı. Uydurduğum ya da hayal ettiğim bir şey değildi. Yalnızlık ya da sıla hasreti vücudumu ele geçirdiğinde yaşadığım şey gibiydi. Sıla hasreti kulağa saçma, genç işi bir dert gibi geliyor ama beni tamamen ele geçirdiği, yataktan çıkamaz hale getirdiği oluyordu. Kendimi odama kapatıp saatlerce ağlıyordum. Bu da komik gelebilir ama gayet gerçek bir durumdu ve tartışılacak gibi değildi. Istırabım o kadar ağırdı ki trajik bir duruma gelmiştim ama elden bir şey gelmiyordu. Ve bir süre sonra kapımı açıp dışarı çıkmam gerekiyordu. Çok fazla şeyi çok hızlı öğrenmek zorundaydım ve elimde sürekli çok iş vardı. Artık ne bildiğimi bile doğru düzgün anlayamıyordum. Okulda gösterdiğim performans göz doldurucuydu ama hocalarımın beni teşvik etmek için notlarımı bol verdiğinden şüpheleniyordum. Çoğumuz daha önce bir bölümde başarısız olmuş ve ikinci denemesindeki öğrencilerdik. Tabii bu aramızda zeki ve yetenekliler olmadığı anlamına gelmiyordu. Ama belki de hocalarımız özgüvenimizin az olduğundan endişe ediyordu. Kendimden şüphe ettiğim ya da bana verilen bir görevden gözüm korktuğu zaman kendime başarılı olmanın mümkün kılacağı şeyleri hatırlatırdım. Bir üniversite öğrencisi olabilir ve entelektüel yaşamın bir parçası olabilirdim. Bu arayışa her şeyden çok önem veren insanların arasında olabilirdim.
A B O evindeki o yıl çabucak geçti. Çok çalışmıştım. Bağımsız olmayı öğrenmiştim. Zevk aldığım bölümü okumuştum ve karşılıksız aşka yakalanmıştım. Sevgili anne, beni bu yere sevdiğin için yolladın, benim için en iyisini istediğini söyledin ama aslında dayımın beni almasına izin verdin çünkü kendi hayatını rahatça yaşamak istiyordun. Bazen seni bir daha hiç göremeyeceğimi, senin isteğinin de bu olduğunu düşünüp paniğe kapılıyorum. Ama panik geçiyor. Ben de işime gücüme dönüyorum. Çünkü yapabileceğim başka bir şey yok. Bazen karanlıkta sesini duyuyorum. Sen olduğunu biliyorum. Uykundan yeni kalkmışsın gibi sesin biraz çatallı oluyor ama sen olduğunu biliyorum. A B O evindeki ikinci senemde kiracılar değişti. Alex evlenmeye Nijerya'ya döndü. Yerine başka bir Nijeryalı adam geldi. Adı Amos'tu. Kavgacı adamın biriydi. Kendini eve zorla aldırdı ve evin havasını zehirledi. Düzenimizi kendisine uyacak şekilde değiştirdi. Peter'le ben gülüştüğümüzde ya da herhangi bir şekilde iyi vakit geçiriyor gibi göründüğümüzde sessizce bizi izlerdi. Sonra gülerek bize laf atar, sataşırdı. Kısa ve bodur bir adamdı. İnanılmaz bir enerjisi vardı ve bir kavga çıksa hepimizi indirebilecek kadar güçlü görünüyordu. Neredeyse sadece itiraz etmek ve anlaşmazlık çıkarmak için konuşuyordu. Sanki kendi iyiliği için bunu yapması gerekiyormuş gibiydi. Amos, Balmigeni'ye bile sataşmaya başladı. Balmigeni de Amos evdeyken uğramamaya başladı. Amos eve gelir gelmez televizyonun önüne kurulur ve sesi sonuna kadar açıp haberleri dinlerdi. Çeşitli tencereler ve kaplarla buzdolabını işgal ederdi. Açtığımız müziği beğenmez ve sessizlik isterdi ve alkolden nefret ederdi. Birisi onun yakınlarında bir kutu bira bile içse yüzünü buruştururdu. Hiç aksatmadan her hafta kiliseye giderdi ve Müslümanlardan korkardı. Haberlerde İslam'la alakalı bir şey çıktığında hemen bana dönerdi. Sanki Londra'daki tek Müslüman benmişim ve hoşlanmadığı şeylerin sorumlusu benmişim gibi. Öfkeden gözleri yerinden fırlayacakmış gibi "Müslümanlar fanatiktir, emperyalisttir ve ırkçıdır," dedi. Afrika'ya geldiler ve kültürünüzü yok ettiler. Bizi ezdiler. Bilgimizle icatlarımızı çaldılar ve bizi köle yaptılar. Amos'un öfkesini neden sadece ben hak ediyordum bilmiyorum. Mene de Müslümandı. Üstelik babası imamdı. Hakeza Balmigeni ya da suçu paylaşabilecek milyonlarca Afrikalı. Bir tek Peter Amos'un sataşmalarına sessiz kalmıyordu.
Hemen her akşam bağırışıp tartışırlardı. Birbirlerine girmenin eşiğine gelirlerdi. Ne icadıymış onlar? Hangi icadınızı çalmış Müslümanlar? Diye sordu Peter. Afrikalılar mızraktan başka bir şey icat etmedi. Onu biz de icat etmiştik. Ya siz ne yaptınız o kadar sene? İncik boncuk için birbirinizi satıyordunuz. Siz Güney Afrikalıların hiç tarih bilinci yok, diye hırladı Amos. Beyaz adam sizin beyinlerinizi nesiller önce yemiş. Tamam haklısın, boktan bir halkız, dedi Peter. Ama en azından biz boktan geçmişimizi biliyoruz. Sizin gibi kıçımızdan tarih uydurmuyoruz. Sen kendinden nefret eden bir kafirsin arkadaşım, dedi Amos. Arkadaşın kim? Ben yobazlarla arkadaş olmam. Amos kemerini çıkarıp kemer tokasını tehditkar bir hareketle Peter'a salladı ama yaklaşmayınca Peter tehdidi görmezden geldi. Amos'un yaygarası ve gürültüsü beni o kadar rahatsız ederdi ki sık sık salondan odama çıkardım. Ders çalışmam için böylesi daha iyiydi zaten. Holland Park'taki evi terk ettiğimden beri Amir dayımla Ayşe yengemi görmeye gitmemiştim. Onlara Gine Caddesi'ndeki adresimi de vermemiştim. Finansal kefaleti yenileme evrakımı elçiliğe göndermiştim. Başta evden çıkışımdan sonra onları görmeye dayanamayacağım ve dayımın bana veda ederken söylediği sert sözleri aklımdan çıkaramadığım içindi. Zaman geçtikçe onlardan uzak durma sebeplerim arttı. Başarısızlığımdan utanıyordum. Beni buraya getirdikleri için onlara kızgındım. Kendini beğenmiş hallerinden iğreniyordum. Onlara hiçbir şey borçlu değildim. Bu yüzden o yıl Noel yaklaşırken Roma'dan elçilik kağıdına yazılmış bir mektup aldığımda şaşırdım. Adresimi annemden almış olmalılardı. Zarfın arkasında Amir dayımın adı Sayın Büyükelçi diye yazıyordu. Demek yıllar önce söz verdiği gibi sonunda büyük adam olmuştu. Amir dayımın el yazısıyla yazılmıştı. Bana derslerimde ya da her ne yapıyorsam o konuda başarılar diliyordu. Ve bana yeni adresini bildiriyordu. Roma. Keşke ben de Roma'ya gidebilseydim. Keşke herhangi bir yere gidebilseydim. Kendimi Londra'daki hayatımın zincirlerinden kurtarabilseydim. Dayıma ve yengeme itaat etseydim, Noel tatilini Roma'da geçiriyor olabilirdim. Londra Köprüsü'nün olduğu bir kartpostal yolladım. Yeni makamı için dayımı tebrik ettim. Ayşe yengemle çocuklara sevgilerimi iletmesini söyledim. Başka ne yapabilirdim ki? O yaz sınavlarıma girdim ve hepsini geçtim. Manny iyi haberi duyunca bana hiçbir şey demeden sarıldı ve iki yanağımdan öptü. Peter uzun uzun sırıttı ve beni kutlamak için yemek yemeye bir Türk kahvesine götürdü. Bana öğrenci hayatı hakkında tavsiye verdiği uzun konuşmalarımızdan ilkini yaptık. Sınavlarımı geçtiğimi ve iki aya üniversiteye başlayacağımı söylemek için Amir dayıma yazdım. Roma'dan elçilik kağıdına yazılı cevabı gelmeden haftalar önceydi bu.
Mektupta ne yazdığını tahmin ediyordum. Açmadan önce zarfı elimde epey bir çevirdim. Bir zamanlar sevdiğim dayımı düşündüm. Beni evimden ayırdığını ve böyle kısır bir hayata terk ettiğini düşünmeden edemiyordum. Mektupta şöyle yazıyordu. Sevgili Salim, başarılı olduğunu öğrendiğime çok memnun oldum. Üniversite öğrenciliği kariyerinde şans dilerim. Bana bu haberi üniversite harcını ödememi istediğin için verdiğini tahmin ediyorum. Ama maalesef ödeyemem. Birikim hesabım pek çok diğer hesapla birlikte çöktü. Ne yazık ki seni destekleyecek durumum yok. Senin için yaptığım hiçbir şey için bir teşekkür etmedin ve mektubun gelene kadar kaydettiğin ilerlemeden haberim yoktu. Bize ne bir haber ne bir kartpostal yolladın. Bu nankörlüğünü sergileyen kişi bir zamanlar oğlum yerine koyduğum bir akrabam da olsa bir şekilde sineye çektim. Ancak herkesin yaşadığı ve gittikçe daha kötüye giden bu ekonomik zorluklar içinde ben kendi çocuklarımın geleceğini düşünmek zorundayım. Sen de kendi başının çaresine bakmayı öğrenmek zorundasın. Ayşe yengenle çocuklar selam söylüyor. Bu mektubu uzun süredir bekliyordum. Dayımın son kin gösterisi. Nankörlüğümü bir kez daha yüzüme vuruşu. Amir dayımın beni neden İngiltere'ye getirdiğini sık sık merak ederdim. Anneme olan borcunu ödemek için yaptığına inanmıyordum. Bu bir sebepse bile tek sebep olamazdı. Daha büyük bir amacı olmalıydı. Amir dayım karışık işlerden elini ayağını olabildiğince çabuk çekmek isterdi. Her gün karşısında yüzümü görmesi ise bunu yapmasına engel olurdu. Bence etrafına ailesine karşı sorumluluklarını bilen, üstlenebilen, varlıklı bir adam olduğunu göstermek istiyordu. Hayatıma girmiş ve beni yerimden söküp ta masal şehri Londra'ya getirmiş ama ben başımı eğip her emrini yerine getirmek yerine inatçı ve yeteneksiz bir çocuk çıkmıştım. Ve anlaşılmaz dertler edinip durmuştum. Hayatımda yarattıkları kaos için kendilerini çoktan affetmiş olan Amir dayım ve Ayşe yengemin gözünde nankör piçin biri olmalıydım. Bu yüzden istedikleri itaatkar besleme yeğen rolünü oynayamayacağım belli olduğundan beri beni böyle bir kenara atmalarını bekliyordum zaten. Ancak Amir dayımın mektubu Roma'dan gelene kadar avukat Jafar Mustafa Hilal gerekli evrakı toplamış ve Bay Migeni öğrenci kredisi çekmeme yardımcı olmuştu. Eylül'de Brighton'a taşınmıştım. Paranı başına çal dayı. Artık her şeyin farklı olacağını düşünmeden edemiyordum. Ho'da iş buldum. Cafe Galileo. Kampüste bir oda tuttum. Odam küçüktü. Mavi ve beyaz boyalıydı ve özgürlük havasıyla doluydu. Bir hafta sonu gezi olsun diye Camberwell ile Bay Migeni'yi, Marjorie'yi ve Frederica'yı görmeye gittim. Hem onları görmeyi hem de onların beni yeni halimle görmesini istiyordum.
Ne kadar başarılısın. Seninle gurur duyuyoruz. Birlikte çevirdiğimiz dolap neticeye ulaştığı için Bay Migeni arada bir dizine vuruyor ve beni gülümseyerek sessizce tebrik ediyordu. Sonra selam vermeye yan daireye de gittim. Beni sevinçle ve gülerek karşıladılar. Amos bile beni gördüğüne sevinmiş görünüyordu ve gerçek bir üniversiteli olduğumu kanıtlamam için ezberden Shakespeare okumamı istediler. Bay Migeni'yi ve diğerlerini görmek eve dönmek gibiydi. Gerçekten çok içten gülüyordum. Ama bir yandan da bir an önce Brighton'a dönmek istiyordum. Brighton'da deniz kenarında olmayı çok seviyordum. Sahil yolundan giden otobüslere biniyordum ve yamaçlara çıkıyordum. Kendimi soğuk esintiye bırakıyordum ve dalgaların peş peşe kayalık sahile vurmasını dinliyordum. Bazen kumsalda oturuyor ve köpüklü çizginin sessizce kumlara ilerlemesini izliyordum. Bana babamı düşündürüyorlardı. Babamı düşünmem gerektiği kadar düşünmediğimi fark ettim. Bu yalnız yürüyüşler babamın tüm arkadaşlarından uzaklaşmasını hatırlatıyordu. Ona bundan bahsetmek için hayali bir mektup yazdım. Sevgili baba, sessiz ve yalnız olmayı en iyi sen anlarsın diye düşündüm. Belki Kuala Lumpur'da ailenin yanında artık buna zamanın olmuyordur. Eminim buranın yamaçlarını, coşkun denizini ve yağmurda yürüyüşe çıkmayı çok severdin. Güneş vurunca yamaçlar kardan yapılmış gibi görünüyor. Sen hiç kar gördün mü baba? Kuala Lumpur'da kar olduğunu sanmıyorum. Ben buzun üzerinde durdum. Düşünebiliyor musun? Bana kulağımı kalbime yakın tutmamı söylediğinde kalpsiz olmamı önlemeye çalıştığını tahmin ediyorum. Sanırım şimdi anladım. Yoksa öylesine mi konuşuyordun? Umarım Kuala Lumpur'da huzur bulmuşsundur. Ben de senin gibi avare oldum. Bazen karanlık çok sert geliyor ve çocukken hissettiğim gibi içimi bir dehşetle dolduruyor ve fark ediyorum ki her şey hayatta kalıyor. Çok az şey yok oluyor. Yok olanları da hayal gücü tamamlıyor. Hiçbir şey unutmadığımı ve muhtemelen asla unutmayacağımı fark ettim. İyi dileklerimle Salim. Sevgili anne, sana daha sık yazmaya söz vermeme rağmen bu kadar geç yazdığım için özür dilerim. Yanlışlarımı düzeltmek için hiçbir şey yapmazken sürekli özür dilememden sıkılıyor olmalısın. Ama gerçekten daha sık yazmak istiyorum. Sadece tek sorun, bilmiyorum. Bazen bana çok uzakmışsın gibi geliyor ve yaşadığım hayat gerçek değilmiş gibi hissettiriyor. Başkasının hayatını yaşıyormuşum gibi. Yine de seni ihmal etmem doğru değil. Bundan sonra daha düzenli yazacağım. Yine taşındım. Artık Brighton'da oturuyorum. Üniversitem de burada. Burayı çok seviyorum. Deniz kenarında bir şehir ama bizim denizimize hiç benzemiyor. Yeni adresimi yolluyorum. Sevgiler Salim.
Bölüm beş. Küçük Ütopya. Oldum olası üniversite öğrencisi hayatına, akademik çevrelere, kampüs yaşamına, seminerlere katılmaya özenmişimdir. Ama şimdi bu hayatın sınırlarına gelmiştim ve bu sınıfta neredeyse hiçbir şey söyleyemiyordum. Konuşmam bana yanlış geliyordu. Cümlelerimin gramer yapısı değil, daha derin bir şey. Sanki söylediklerimi uyduruyormuşum ve herkes nasıl bocaladığımı fark ediyormuş gibi. Diğer öğrencilerin soğukkanlılığı bende yoktu ve onların yanında rahatsız hissediyordum. Ne kadar çok meseleyle ve davayla ilgili olduklarını görmek beni şaşırttı. Güney Amerika'daki özgürleşme politikaları, Güney Asya'daki pedofili operasyonları, Orta Avrupa'da Roman halkların çektiği zulüm, Karayipler'de eşcinsel hakları, Çeçenistan'daki savaş, hayvan hakları, kadın sünneti, NATO'nun Bosna'ya müdahale etmesi, ozon tabakası, sömürgecilik tazminatları. Anneme Londra'da dünyanın her yerinden insan olduğunu söylemiştim ama ben hayatımı böyle yaşamıyordum. Şehirdeki dünya vatandaşlarının hiçbiriyle geride bıraktıkları hayat hakkında konuşmuyordum. A B O evinde birbirimize temel sorular sorardık ama geçmişe dair konuları deşmezdik. Amos kavgacı üslubuyla sorana kadar Peter'ın ailesinin Güney Afrika'da hangi sınıftan sayıldığını bilmiyordum. Bunlar Apartheid'in son günleriydi. Peter gönülsüzce ailesinin renkli sınıftan olduğunu söylemişti. Amos da Biafra Savaşı sırasında çocuk asker olduğunu söyledi. Ama ona bunun hakkında bir şey soramıyorduk çünkü o sözcükler ağzından çıktığı anda gözleri doluyor ve hemen odasına çekiliyordu. Her şey karmaşıktır ve sorular yalnızca yakınlık ve deneyimle anlaşılabilecek şeyleri basitleştirir. Ayrıca herkesin hayatında suçluluk, kabahatler ve attığı yanlış adımlar vardır. Merakınızdan sorduğunuz bir soru karşı tarafa bir itiraf talebi olarak yansıyabilir. Aptal bir soru sorarak nasıl bir kutu açacağınızı bilemezsiniz. Herkesi sessizliğine bırakmak en iyisiydi. Bana öyle geliyordu ama öğrenci dostlarımın çoğunun hemfikir olmadığı belliydi. Kampüsteki posterler, gösteriler ve protesto yürüyüşlerinden anlaşılıyordu ki dünyanın her yerindeki adaletsizlikleri düzeltmeyi kendi görevleri olarak benimsemişlerdi. Ama hepsinde bu düzensizliği kutlar gibi bir havailik de vardı. Başkalarının acısını üstlenmek isteyen şanslı insanlardı. Öyle görünüyordu ki atalarının dünyanın her yerine yayılması ve onlardan sonraki nesillerin yapmaya devam ettiği şeylerden, tüm o çabadan ve dikkatsizlikle uygulanan zulümden sonra İngiltere halkı artık iyi bir hayat yaşamak, olumlu gelişmeler görmek, nefret ve şiddeti kınamak, her şeyi bırakıp herkesin insanlığına saygı duymak istiyordu.
Dönem başında Cafe Galileo'da çalışmaya başladım. Kafenin sahibi Mark pek güler yüzlü bir adam değildi. Daha çok sürüsünü güden bir çoban gibi başımızda dururdu. Gözleri her yeri görürdü ve her an her yerdeydi. Mutfağı kontrol ederdi, yemeğin hazırlanmasına yardım ederdi, masalara sipariş götürürdü, kasaya bakardı, sevdiği müdavim müşteriler geldiğinde meşgul değilse kahvesini alıp onlarla oturur ve sohbetleriyle rahatlardı. Ciddi bir adamdı. Rahatlamak için oturduğunda bile çalışıyor gibi bir havası olurdu. Başlarını eğip birbirlerine yaklaşırlardı. Birbirlerini hafifçe kaşlarına çatarak ve dikkatle dinlerlerdi. Bazen de sesli kahkahalara boğulurlardı. Ben de birisinin müstehcen bir şaka yaptığını anlardım. Mark İngiliz değildi. Müdavim müşterileriyle Arapça konuşurdu. Konuşurken vücutları farklı hareket ederdi. Omuz silkerlerdi, el hareketleri yaparlardı. Konuşurken dudakları farklı şekiller alırdı ve konuşmalarında Beyrut ve Lübnan'ın sık sık geçmesinden nereli oldukları belli olurdu. Derken bir pazar günü nereli olduğunu kesin olarak öğrendim. Üstü başı dağınık ve akşamdan kalma Mark bitkince kahvesini yudumluyordu. Çok bitkin görünüyordu. Sonra yorgun argın "Salim" dedi. "Nerenin ismi bu? Nerelisin sen?" Ona bir fincan daha kahve koydum ve Zanzibar dedim. Mark şaşkınlık ve hayret gösteren bir ıslık çaldı. Afrika'nın bayağı ucu orası değil mi? Ekvatorun altında, iyice aşağıda hani, dünyanın öbür ucunda. Başımla onayladım ve sonraki yorumunu bekledim. Nazikçe, Kara Afrika'nın da karası dedi. Eski Arapça ismini kullanarak Zengibar diye devam etti. Lübnan'da çocukken okulda Zengibar işlemiştik. Gerçek adı Musa'ymış ama iş hayatında sıkıntı çıkarmasın diye Mark adını kullanıyormuş. Böyle olunca müşteriler daha rahat ediyormuş. Mülakata geldiğinde seni Batı Hint adalarından sanmıştım dedi. Adını söyleyene kadar. Batı Hindistan'dan da Salim ismi yok mu? Omuz silkti. Varsa da ben duymadım. Batı Hint adalarını sevmem dedi. Niye diye sordum. Sebeplerim var dedi. Noel günü kafe kapandı. Ben de kampüsteki mavi beyaz sessiz ve neredeyse bomboş odamda kaldım. Anneme uzun bir mektup yazdım. Yeni hayatımı, derslerimi ve yaşadığım zorlukları, Mark'ı ve kafeyi, kafede yaptığımız yemekleri ve nasıl yapıldıklarını anlattım. Umrunda olacağını düşünmüyordum ama ona alışık olduğumuzdan farklı bir hayat yaşadığımı anlatmamın tek yolu buydu. Keşke burayı daha çok sevebilsem ama sevdiğim yanları da var, dedim. Kışları havanın saat üçte karardığını ama yazın gece ona kadar aydınlık kaldığını anlattım. İlginç bulduğum şeylerden, girdiğim ufak tartışmalardan, başıma gelen talihsizliklerden bahsettim. Kendimi biraz şapşal ve hayat şartlarıyla boğuşuyor gibi, Ulaşmak için çok çalıştığım bu hayatı güç bela idare edebiliyor gibi gösterdim. Bu tonda yazmak beni mutlu ediyordu. Okurken annemin de koca dünyada yolunu bulmaya çalışan Sakaroğlu'na gülümseyeceğini umuyordum. Kendi hayatıyla ilgili hiçbir şey sormuyordum. Bu öylesine bir Noel hediyesiydi. Mektubun yanında Münira'ya ilk kartpostalımı attım. On yaşına gelmiş olduğunu fark ettim. Ne çok zaman geçmişti. O kadar rahat bir rutin oturttum ki mutlu hissetmeye başladım. Okumam gereken kitaplar bana dünyayı açıyor ve düşündüğümden daha geniş olduğunu fark etmemi sağlıyordu. Bana cesaret veren ve gözlerimi açan kitaplar okuyordum ve hala dünyanın beni kirletmeyeceğini düşünüyordum. Doğru yerde olup olmadığımı, doğru bölümde okuyup okumadığımı merak ettiğim zamanlar da olmuyor değildi tabii. Salim Masut Yahya, sen burada ne yapıyorsun? Belki herkesin böyle anları oluyordur. Okumam gereken kitaplardan bazıları bana gösterişçi, çok bilmiş ya da amaçsız geliyordu. Bunlar beni yabancılaştırıyordu. Bazılarını tüm çabalarıma rağmen anlaşılmaz buluyordum. Ve hayatlarını bu aşırı işlenmiş çirkinlik abidelerini yaratmaya ve anlamaya adayan insanlara karşı hayranlık ve öfke arasında kalıyordum. Sonra yazmaya koyulunca aslında bir şeyler anladığımı ve bu eserlerin içinden bir çıkar yol görmeye başladığımı fark ediyordum. Ha gayret, ha gayret. O yaz kafede tanıştığım bir arkadaşımla eve çıktım. Adı Basil'di. Yunanistan'dan gelmişti ve iktisat okuyordu. Bölümünü yeni bitirmişti ve Eylül'de yüksek lisansa başlayacaktı. Kendisi gibi Yunanistan'dan gelen ve iktisat okuyan kız arkadaşı Sophie ile bir ev kiralamıştı. Basil uzun, zarif hovardalığı olan telaşsız biriydi. Müşterilere siparişleri o kadar şık bir sakinlikle götürürdü ki serviste hıza önem veren Mark bile onu azarlamazdı. Vardiyası bitince ince bir atkıyı omzunun üstünden umursamaz bir hareketle atar, sokağa öyle çıkardı. Sophie'nin babası Aruşyalıydı. Afrika'yı sadece kara ve sorun dolu bir yer olarak görmeyip dikkat etmemi sağlayan babamın Aruşya'yı anlatmasıydı, demişti Sophie. Detayları görmemi sağladı diyebiliriz. Muhtemelen bu yüzden gelişme çağları alanında çalışmak istiyorum. Bir bağ olduğunu düşünüyorum. Sophie'nin parlak siyah gözleri, kısa kıvırcık saçları vardı ve çok geçmeden yine gizlice aşık oldum. Bekaret artık omuzlarımda katlanılmaz bir yük olmaya başlamıştı. Sophie salon penceresine bir hamak astı. Akşamları orada sallanıyor, kitap okuyor, bir şeyler not alıyor, mektup yazıyordu. Bu sırada Basil kulaklıkla müzik dinliyor, meslek dergilerini okuyor ya da bilgisayar başında takılıyordu. Neredeyse her gece sevişiyorlardı. Elimde olmadan fark ediyordum çünkü Sophie zirveye ulaştığında çok ses çıkarıyordu. Ardından gülüşmelerini ve kıkırdamalarını bastırmaya çalışmalarını, sonra da Sophie'nin parmak uçlarında tuvalete gittiğini duyabiliyordum.
Yatağından tuvalete çıplak gittiğini hayal etmeyi seviyordum. Bazı geceler yatmadan önce onun acılı inlemelerini duymayı bekliyordum. Sophie çok mütevazi olduğumu, biraz dik durmayı öğrenmem gerektiğini söylemişti. Bildiğim bir yoldan benimle flört ettiğini düşündüm. Benimle dalga geçmek istediğinde çok masum olduğumu söylerdi. Terbiyeli bir Hint okyanusu çocuğu. Bir hafta sonu Peter ziyarete geldi. Basil araba kiraladı ve hepimizi Beachy Head'e götürdü. Bir kulübe tuttuk ve iki gece orada kaldık. Yürüyüşe çıktık, yemek yaptık, içki içtik ve gecenin geç saatlerine kadar saçma sapan kart oyunları oynadık. O hafta sonundan sonra Peter'ı bir daha görmeyeceğimi biliyordum. Birlikte geçirdiğimiz son gece bana "Yalnız hissetmeyi seviyorsun sen, değil mi?" diye sorduğunu hatırlıyorum. Toyluklarından biri. Sonradan acaba kendisinden mi bahsediyordu diye merak ettim. Birkaç ay sonra Cape Town'dan bir kartpostal yolladı. Evine döndüğünü ve ülkesine özgürlük geldiğini söylüyordu. "Arayı açmayalım kardeşim" yazmıştı ama açtık. Kış masalında bir rol için seçmelere katıldım. Yönetmen Doktor Hobson Shakespeare hocamızdı. Aşırı kilolu, ter kokan bir adamdı. Her zaman koyu renk bir kazağın üzerine gri yeşil arası renkte bir tweed ceket giyerdi ve üstünü düzenli olarak değiştirse de kıyafetleri kokardı. Seçmelere gittiğimde Doktor Hobson oyunculuk tecrübem olup olmadığını sordu. Ben de okuldayken rol aldığım tek perdelik üç oyundan bahsettim. Bir tanesi Şivali dilindeydi. Oyunların adlarını söylediğimde Doktor Hobson tepki vermedi. Biri Çehov'un bir oyunuydu. Çünkü öğretmenimiz hiç anlamadığımız bir sebepten Çehov'a hayrandı. Karakterlerin hepsi hayat karşısında korkudan bayılmak üzere gibi duran gergin aristokratlardı. İkinci oyun Rabindranath Tagore'undu. Aynı öğretmenimiz bu oyunu bize dünya sanatlarını göstermek için seçmişti. Tiyatro, Shakespeare, George Bernard Shaw ve cansız emperyalistler sürüsünün geri kalanından ibaret değildir demişti. Şövalye dilindeki oyunu öğretmenlerimizden biri yazmıştı. Adı Mistiri Venzako'ydu. Doktor Hobson adını arkadaşını utançtan kurtar olarak çevirdim. İçinde komedi, ihanet, entrika ve vahşi bir öfke patlaması olan bir sahne vardı. Doktor Hobson defterine bir şeyler not aldı, bana teşekkür etti ve reji ekibine katılmamı teklif etti.